Merhaba balık avı severler. Bugün lüfer avında çok işinize yarayacak beş tavsiye ile karşınızdayım. Birinci kural, sahte yem seçimi. Popper, W T D ya da slider tipi sahtelerle su yüzeyinde aksiyon vererek dikkat çekin. İkinci püf, üçlü iğnelerdeki çentik, kontra kısmı ne kadar belirgin olursa lüfer sahteyi bırakma olasılığı o kadar azalır. Üçüncü nokta, renk seçimi. Berrak suda doğal tonlar, bulanık suda kontrast renkler tercih edin. U V özellikli sahteler daha görünür olabilir. Dördüncü önemli detay, misina, lider ve düğüm. Flora misina kullanımı, güçlü düğüm tercihleriyle kopmaları azaltabilirsiniz.
üç Eylül Çarşamba.
Bonus tavsiye. Av esnasında sahte tipini ve renkleri denemekten çekinmeyin.
Herkese günaydın. Mevlüt kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar.
Bazen küçük değişim fark yaratır.
Bizde durumlar böyle.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki avda görüşmek üzere.